Şimdi ne buyuruyor? فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ. Kim benim sınırımı aşarsa, serbest ettiğimin dışına taşarsa, benim serbest etmediğim yollardan kendisini tatmin etmek isterse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. İşte onlar sınırı geçenler, işte onlar nefislerine zulmedenler, işte onlar canlarına kıyanlar, yazık edenler, canlarını cehenneme atanlar, azaba satanlar, işte onlar haddi hududu tecavüz edenler, Allah muhafaza etsin. İşte bir insan zina etti mi, İslam'ın sınırını geçti. İslam'ın sınırını geçince cehennemin sınırına girdi. Bu bela. Bundan dolayı diyorlar ki, erkekler, gençler çok soruyorlar, efendim, kendi elleriyle tatmin olmak veya kadının kendi kendine tatmin olması, erkeğin kendi kendine tatmin olması, bunlar caiz değildir. Çünkü Allah Teala ne buyuruyor? Ancak eşleriyle tatmin olurlar. Nikah dışındaki tatmin vasıtalarına Allah Teala müsaade etmiyor. Kadın olsun, erkek olsun. Lâkihul yedi mel'ûnun. Eliyle nikah yapan lanetlenmiştir diyor. Rivayetlerde buyruluyor, Said İbni Cübeyr Hazretleri radıyallahu anh buyuruyor, bir takımları mahşere gelecekler, elleri hamile. Elleri şişmiş, kocaman karnı var sanki. Neden? İşte bunlar kendi kendine tatmin olanlar, kendi elleriyle efendim tatmin yolu arayanlar. Bunlara müsaade İslamiyet vermiyor. Ancak ne var? Efendim, zina tehlikesi varsa, Allah muhafaza, bir taşkınlık hali var, galeyan hali var. Eğer kendisini rahatlatmazsa Allah muhafaza neye düşecek? Zinaya düşecek. Zinaya düşme tehlikesi varsa o zaman müsaade ediliyor. Neden? Büyük günah olan zinadan kurtulsun diye. Yoksa keyif için müsaade edilmiyor.